Herkese merhaba arkadaşlar. Dijital Evren TV'ye tekrar hoş geldiniz. Yine bir monitörle karşınızdayız. Samsung Curved Monitör CR50 olarak geçiyor ve 27 inç bir monitörümüz. Özelliklerini de size sayacağım. Hatta bütün özelliklerini size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Yine çay tadında, böyle kurabiye bisküvi tadında size amatörce tanıtım yapacağız. Yine mutfağımızdayız böyle. Mutfağımızdan böyle arada bir tanıtım yapıyoruz. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Lütfen hani bunu yanlış anlamayın ama bizim ülkemizde biliyorsunuz ya böyle vurdu kırdılı filmlerle ya da küfürlü filmlerle maalesef ünlü olunuyor ve çok da fazla abone olunuyor. Mesela platformun ismini söylemiyorum, hatta programda da söylemeyeyim. Böyle insanları topluyor, konuşuyor, küfür ediyor, fantezilerini anlatıyor. Oo, çatır çatır izleniyor. Hatta ismini söylememde sakıncası yok. Enes Batur mesela yıllarca küfrederek, oyun oynarken küfrederek abonelerini kazandı. Şimdi nerede bilmiyorum. Hatta film falan da yaptı. Sonra bir ortalıktan çekildi. Şu an ne yapıyor bilmiyorum. Ama biz amatörce emek veriyoruz. İnanın akşam 5'ten beri ayaktayım. Birinci çekim yaptım, ikinci çekim yaptım. Şimdi Samsung monitörü tanıtacağız. Umarım emeklerimiz ziyan olmaz. Emeklerimize destek olur. Şimdi bir çay molası vereceğim. Sonra tanıtıma devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar önce Samsung Curved monitörümüzün ben özelliklerini saymak istiyorum. Ekranı 26.9 inç, ekran çözünürlüğü 1920'ye 1080 ve ekran teknolojisi de VA olarak geçiyor. Yenileme hızı da 60 Hz, tepkime süresi 4 milisaniye. Curved bir monitör. Parlaklık 250 SD metreküp olarak geçiyor. HDMI girişi var. USB Type girişi yok. Bilginiz olsun. Şöyle <clears throat> diğer özelliklerini de saymak istiyorum size. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Cihazımızda hoparlör yok. Ekran boyutu 68.4 cm, Full HD FHD olarak geçiyor. Dediğim gibi 60 Hz. Dijital sinyal frekansı da 56-72 Hz olarak geliyor. HDMI var. HDMI versiyonu 1.4 ve HDMI işte bir tane. VGA girişi var. Kulaklık 3.5 mm girişi var. Ayrıca Kingston kilidi de bulunmakta. Şöyle piksel yoğunluğuna bakalım. 82 ppi. Piksel aralığı 0.310 mm. Kontrast oranı 3000'e 1. Parlaklık tipikte 250 CD metreküp. Parlaklık maksimum 300 CD metreküp olarak geliyor. Tepkime süresi 4.4 milisaniye, özür dilerim. Renk 16.7 milyon ve renk derinliği de 8 bit olarak geliyor. Yukarı aşağı eğimi var. Ekran panel tipi de kavisli curved olarak geçiyor.
178 yatay açısı ve 178 derecede yine izlenme açısı var. NTSC desteği var. NTSC yine %72, stand rengi siyah. Ekran özellikleri AMD FreeSync, titreşim azaltma, flicker free, mavi ışık filtresi var. Yine bunda da Blue Light Filter. Kavis yarıçapı 1800R olarak geliyor. Ekran genişliği 614.2 mm. Ekran yüksekliği standlı 466.2 mm. Ekran derinliği standlı 251.2 mm. Ekran genişliği 614.2 mm. Ekran yüksekliği 382.8 mm. Ekran derinliği de 94.4 mm. Ekran ağırlığı 3.5 kg. Ekran ağırlığı standlı 4.3 kg geçiyor. Ön çerçeve tipi ince çerçeve, ön çerçeve rengi siyah, arka kapak siyah, VESA desteği var. VESA standı da 75 x 75 mm. Samsung CR50 model olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi bir kutuyu açalım bakalım neler var neler yok bir görelim. Kutunun içeriğini şöyle göstermek istiyorum. Neler çıktığını. Cihazımız yani monitörümüz satılık bu arada, bilginiz olsun. Uygun bir fiyata size verebilirim. Ankara içi teslim ya da dışarıya kargolayabilirim. Şöyle bir adaptörümüz var. Bilginiz olsun. Stand ayağımız jelatin üstünde şöyle. Stand ayağımız uzay mekiği gibi. Nasıl takacağımızla ilgili bir şöyle rehberimiz. Şöyle bir vida çıktı içinden. Bakacağım nereye kullanılıyor. Şöyle enerji tüketimini görün. E sınıfı 21 kW. Şimdi monitörümüzün kendisi, bir şunu bir kurayım. Hatta bir de Mecool cihazımızda takalım. Bir bakalım nasıl bir görüntüye sahip. Curved gayet güzel. Burada <laughs> inanılmaz emek veriyorum. Sol kolum ameliyatlı, biraz zorlanıyorum. Ama sizin için bunu yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben yine de göstereyim. Şunu şuraya şu şekilde takıyoruz. Ve sonrasında cihazımızı takıyoruz. Takılma şeklini şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle çıkartayım. Bakın buraya bunu oturtturuyorsunuz. Sonrasında da vida alıyoruz arkadaşlar. Aynı avucumuzda çıkan vidayı buraya takıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için dağınıklığımızı görüyorsunuz. Çok uğraştım valla, nefes nefese kaldım. Çayımı doldurdum. Çayımı içiyorum bir yandan da. Şimdi gördüğünüz gibi kavisli Samsung monitörümüzü açtık. Burada da gördüğünüz gibi monitörümüzle bağdaştırdık. Bu arada bunun da hoparlörü yok. Bir önceki tanıttığımız cihazın da monitörün de hoparlörü yoktu. Yani ama mesela bu Mecool tarzı cihazlar alırsanız Bluetooth desteklediği için Bluetooth'lu sesli komutlu hatta isterseniz yine kumanda edebilir ve hoparlörü de o şekilde kullanabilirsiniz. Cihazımızı zaten Mecool önceden tanıtmıştık. Ama en azından monitörün görüntüsünü anlamanız anlamında bir YouTube açacağım. Bu arada monitörün arka tarafında, yani şu tarafında bir joystick var. Bu joystickle bakın hani parlaklığı falan isterseniz arttırabiliyorsunuz böyle. Bakın kontrastı yine arttırabiliyorsunuz. Netliğini arttırabiliyorsunuz. Yani bu tür işlemler yapabiliyorsunuz ya da kapatıp açabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir YouTube açalım bakalım. Bir de görüntüsü nasıl ona bakalım. Şimdi kanalımızı da açtık bu arada. <clears throat> Burada isterseniz izlerken şu şekilde ilerleyip abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz ya da kaydedebilirsiniz. Görüntü kalitesini de bu şekilde değiştirip yine işleme devam edebilirsiniz. Görüntü kalitesi gerçekten çok güzel. Curved bir televizyon zamanında meşhurdu ama monitör harika ya. Her yönden bakabiliyorsunuz. Açısı çok güzel. Demek ki böyle bir şeymiş Samsung Curved'de. Bir de isterseniz bir 4K görüntü açayım. Bir de 4K görüntüde bakalım nasıl. Bir de onu değerlendirelim. Arkadaşlar <laughs> benim Wi-Fi yemedi. Bayağı bir uzakta çünkü mutfaktan. Ama 1080p'yi çok güzel bir görüntüyle görüyoruz. Samsung Curved monitörümüzle. Kesinlikle başarılı. Ben beğendim. Yani mat bir görüntü. Zaten Samsung'larda biliyorsunuz mat bir görüntü vardır. Böyle çok parlak bir görüntü almazsınız ama detayları görebilirsiniz. Gerçekten detaylar çok güzel. Ben beğendim. İşte açıkçası gayet güzel. Dijital Evren yine yeni videolarla mesela Baytek tanıttık. Forever 60 tanıttık. Piknik yapmak için sadece hayatımız dijital değil tabii ki. Huzur bulmak adına süper bir doğa var. Onu mutlaka izleyin. Çok güzel. Titan 4K izlediniz mi bilmiyorum. Mutlaka izleyin. İşte Soundbar'la kullanabilirsiniz bu monitörü. İşte Grundig Soundbar tanıttık. Yine ufak cihazlarımızı ve televizyonumuzu tanıttık. Bir sürü şey Amazon Yine Freestick tanıttık. Ayrıca Next Icon. Burada gördüğünüz gibi birçok cihazı, Formuler Z10 mesela bu cihazda çok yakışır. Bunu tanıttık. Novaler cihazı keza öyle. Bunların hepsini tanıtıyoruz arkadaşlar. Yapmanız gereken şu. Sayfamızı buluyorsunuz. Dijital Evren TV'ye giriyorsunuz. Şurada logomuzu görüyorsunuz zaten. Bakın burada abone ol ya da katıl da diyebilirsiniz. Burada katıl seçeneğiyle bize katılarak destek verebilirsiniz. Ayrıca süper teşekkürü de açacağım Allah izin verirse. Süper teşekkürle de ufak tefek katkılarda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup videolarımızı paylaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bunlar da bizim ekmek paramız, eğer beğenirseniz ya da katılırsanız ya da abone olursanız bunlar bizim geçim kaynağımız diyebiliriz arkadaşlar. Biz bu emeği vermek için işte bu ücretleri harcıyoruz. Ama sonunda da siz izlerseniz, beğenirseniz bu bizim için büyük bir onur oluyor. Şimdilik çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Dijital Evren TV'de kalın. Ben Dijital Evren.